Ya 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 bumba ya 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 bumba ya ya. I can buy myself flowers, write my name in the... Ah, ah, pirana.
Of, çok abartıyorsun. Altı üstü sevimli piranalar. Üstelik sadece çıkartmaydı. Ha.
Ah, ben yatmaya gidiyorum. El, buraya gel. Gel benimle uyu.
Hayır, uyumayacak.
<laughs> Ah, <laughs> aferin oğlum. <laughs>
Elciğim, buraya gel. Aferin oğlum.
İzle şimdi.
<laughs>
Elciğim, senin için bir şeyim var. <laughs>
Hayır El, buraya gel.
Ha? Ah, El, gel buraya.
El, geri gel.
O benim.
Benim.
Of,
Senden nefret ediyorum.
Ah, yüzünü bile görmek istemiyorum.
Evet.
Neler oluyor? Saçım yağ olamaz. Pardon.
Hayır, bu gerçek olamaz. Ne oldu? Ah, sana benziyorum. Onlar benim.
Dokunma bana. Vücudumu geri ver.
Ha? Ah, bu senin telefonun. Değiştir.
Ha? Sosyal bir çağrı. Dans yarışması bugündü. Öf.
Benimkine de bakalım. Ha? Ah, olamaz. Bir saat içinde buluşmam var. İmdat, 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 imdat,
Tamamdır. Ama bir şartla. Korumam gereken bir imajım var. Büyük annemin yadigarı. İnsanların beni böyle görmesine izin veremem. Al kendini gizle.
Ha, ha, işte buradasın. Tam bir havalı dedektif oldum peki. Tamam, hadi gidelim. Otur ve rahatla. Sana ne söyleyeceğini söyleyeceğim, tamam mı? Al.
Bunu mu? Peki.
Ha, geldi işte, beni yüzüstü bırakma.
Hey bebeğim, bu senin.
Öf, iğrenç.
Olamaz. Ah, alerjim var de.
Ah, alerjim var da.
Sorun değil.
Oh. Ha, ah, tuvaleti kullanman gerektiğini söyle.
Of, çok sinir bozucusun.
Çok mu sinir bozucuyum?
Hayır, sen çok yakışıklısın.
Teşekkür ederim.
Yok artık.
Olamaz. O benim erkek arkadaşım. Aha.
Bekle, ne?
<laughs>
Iy, ben senin erkek arkadaşın değilim.
Yani keşke senin gibi bir erkek arkadaşım olsaydı.
Ah, Wednesday, emin misin?
Hayır, erkeklerden nefret ediyorum.
Garip davranıyorsunuz kızlar.
Aha.
Ha?
Dans yarışması 5 dakika içinde başlıyor.
Ne?
Senin sıran, dans yarışmasını kazanmalısın.
Ne? Ha, ben mi?
Yuhu, Rihanna bile benden öğreniyor. Dans kraliçesi benim. Of evet. Sıra sende. Ha.
Aa, şimdi mi? Ben mi?
Evet. Oh, devam et, devam et Wednesday.
Evet, yaşasın.
Aa, aa, <laughs> oh.
Ha, ne oluyor ya?
Şey...
Geçeyim.
Ha, ne düşünüyorsun?
Peki.
Aa, özür dilerim.
Hey, ucube.
Vay, harika, evet.
Evet, evet.
Bravo, bravo, evet.
Bravo, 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 bravo.
Olamaz.
<laughs>
<laughs> Aa, üzgünüm. Yuh, sen görürsün. İzleyin ve şok olun. Bir derdim var artık tutamam içimde.
Aman tanrım, vay, yürü be Wendy.
Harika, yıldızsın, evet.
Gitsem nereye kadar?
Benden daha iyi olduğunu mu sanıyorsun? Şunu izleyin.
Aa, vay, ha, oh, vay.
Güzel, evet. Vay canına.
Şu melodiyi dinleyin çocuklar.
Aa, ha, ha, ha.
Aa, vay, evet. Devam et. Enid neden Wednesday gibi dans ediyor?
Dur, görünüşe göre.
Sen mi, o mu?
Bekle bir saniye. Aa, ha, aa, görüşürüz.
Kafam karıştı. Yeter artık.
Of, her şeyi mahvediyorsun.
Ah, neyse, boş ver. Merhaba bebekler. Abiniz nerede? Aha, işte buradasın. Aa.
<laughs>
Enid, Wednesday'in dolabında ne yapıyorsun? Ne?
Örümceklerden nefret edersin.
Ama dolabın burada.
Ya çok güzel kokuyor. Çiçeklerimi seviyorum. <laughs>
Aa, ha, o da biraz garip. Sen iyi misin?
Ha, aa, bunlar Enid'in, yakala.
Ha?
Şey bilirsin ya.
Şüpheli.
Ah, senmişim gibi davranmaktan bıktım. Gidip değişelim. Aptal saçlarından kurtulma zamanı.
Ah, aptal saçım mı? Saçımı yapmak için çok uğraşıyorum. Çok kötüsün. Sözünü geri al.
Çekil.
Of, çok kabasın.
Yok. Aa, hayır.
Hey, eşyalarımı atmayı kes Wednesday.
Hayır. Çöp. Hayır.
Eşyalarımı rahat bırak.
Ah, tam bu lazımdı.
Ha? Aa, ha, saçıma dokunma.
Hadi şu işi bir çırpıda bitirelim. Ne kadar koyu o kadar iyi. Renklendirme başlasın. Aa, ah, başlat düğmesine basmalıyım. Aman aman. Ah, mükemmel. Tekrar hoş geldin.
Olamaz, saçım.
Hah, çok daha iyi oldu.
Ha, saçımı mahvettin. Uf, pişman olacaksın.
Ah, bu çirkin şeyden kurtulmalıyım. Ha, bayağı hafifledim. Aa, hadi benim renklerime bürünelim. Aa, <laughs> işte buradasınız güzelim renkler. Aa. Vay, harika intikam.
İşte hazırız.
Maviyle başlayalım. Apaydınlık harika bir renk karışımına ihtiyacım var. Dolayısıyla pembe tam ihtiyacım olan renk. Sabırsızlanıyorum. <laughs> Ay.
Aa, tamam tamam. Saç boyamanın doğru yolu budur Wendy. İzle. Folyoya dikkat et. Katla. Güzel. <laughs> Şimdi de bekliyoruz. Ha? Ne düşünüyorsun?
Fırında patatese benziyorsun.
Ha? Patates nefistir ama. Ah, ha? Bitti. <laughs> Daha havalı mı oldum ne?
Ben fırında patatesi tercih ederim. Aa, ah, bu pembeden kurtulmalıyım.
Öğle yemeği teslimatı, afiyetler.
Öğle yemeği teslimatı, afiyetler. Vay canına, pankek. Çok tatlı. Ha, ha, hapşı. Aa, peki. Makyaj mı? Evet. Mükemmel soluklukta. Yanmış pankek. Tam sevdiğim gibi. Dumanlı gözler için yaşıyorum. Diğerini de yapalım. Güzel. Ruhum gibi siyah.
Aa, ay, aa, yıkamam lazım. Oh, yüzümü özledim. Oh, ha biliyorum. Aa, güzel yüzüm, seni geri getireceğim. Makyaj malzemelerini çalma zamanı. Ha, aa, renkler kalbimi ısıtıyor. Oh, ay, özür dilerim.
Olamaz.
Olamaz.
Çok soluk görünüyorum.
Soluk görünüyorum. Aa, bu senin.
Kızlar, sınava geç kaldık. Hadi acele edin.
Ha?
Hey.
Of.
Aha. Pijamalarımızı değiştiremedik.
Doğru ya.
Dikkat
Ha?
Ha?
arkadaşlar. Bugün sınav yapıyoruz.
A, ha, a.
Bu saçmalık da ne? Okulda pijama giymek yasak, anlıyor musunuz?
Evet Bay Jonathan.
Evet.
Ha, aa, kıyafet bulmamız lazım.
A, a, a.
Aa.
Ah, bu.
Hı hı. Sınava geç kaldım, olamaz.
Sınava geç kaldım. Ay.
Hadi gidelim. Ah, nazik ol lütfen.
Hayır. Hey.
Kitabım.
Aa, ne kadar kaba.
Of amanın anne. Ha, gayet havalı.
Çöp.
Tamam, bugünkü test için yaratıcı bir şey yapmalısınız.
Resim mi? Aha, ne yapacağım ben? Elimde sadece bu kalemler var.
Ah, yardım edebilirim. Ah, File çorapların bu kadar kullanışlı olduğunu kim düşünebilirdi ki?
Ha?
Al bunu kullan.
Tamam. <laughs> Aa, güzel. Aha. Vay, mükemmel oldu. Teşekkür ederim.
Çorabım atmış.
Ha, sana yardım edebilirim.
Ha?
Aa, hadi işe koyulalım. <laughs> Çok havalı olacaklar. Tatam eldivenlerin.
Eldiven mi? Peki. Fena değil.
Evet.
İşte sınav sonuçlarınız.
Aa, o, A artı aldık.
Enid, neden bu kadar garip görünüyorsun?
Ay.
Artık arkadaş değiliz.
Ha, arkadaşlarımı kaybettim.
Elveda. Ah, hadi ama gözyaşı mı?
<laughs> Aa, aa, aa,
Hey, sorun yok. Şşş, geçti geçti.
aa. Şimdi ne yapacağım? <laughs> Ha?
Bir büyü deneyeceğim. Malzemeler.
Al bakalım.
İksir için biraz esnekliğe ihtiyacım var. Mükemmel. Sırada böcekler.
Oo. <coughs> Ay. Al.
Harika. Biraz protein. Daha fazlasına ihtiyacımız var. Zulamı kullanalım. İyi bir amaç için. Bir şey daha var.
Aa, ne? Ha? Aa.
Tam da ihtiyacım olan şeydi. Al bakalım. Artık hazır. Birkaç yudum.
Aa, aslında fena değilmiş. <laughs>
Bir şey hissediyor musun?
Sanırım evet. Aa.
Bekle biraz.
Ah, sıcak bastı.
Biraz daha.
Ah, olamaz. Geliyor.
İğrenç. Sanırım işe yaramıyor.
<laughs> Üzgünüm Wednesday. Sen olmak çok zor.
Sanırım ben de üzgünüm. Hayatın gerçekten çok zor. Hadi yatağa gidelim. Aha.
Ha.
Ha? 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 Ha?
Ha, a, a, a.
Ha? A, a, ha? A.
Yaşasın.
Ha, a, a, ben yine benim.
A, a, bir daha olmasın.
Ha, a, hayır.
Ah.
A, oh, çok uzun sürdü. Saçımı mahvettiğine inanamıyorum.
Yapmam gerekiyordu.
Of. Hı?
Aa, Pugsley.
Kim o?
Kardeşimin bana ihtiyacı var, benim de bir işe.
A, iş mi? Ha? Nereden iş bulacaksın? Aman tanrım, ne yapabilirsin ki, ciddi misin?
Çekil.
Oh, Pugsley için her şeyi yaparım. İlginç.
Aa, bence buradan iyidir.
<laughs> Bu da oğlum Tom.
Ha.
İyi şanslar. Ah, peki başlayalım madem.
Ha.
Ben benim ve bu da El.
Ay. Korkunç değil. Ha.
Öyle mi? Gösterelim mi El?
Ha, ne yapıyor? Ha? Aa, hayır, çok iğrenç. <laughs>
Bu kolay olacak. Pekala, şimdi çizim zamanı.
Bakalım bu hoşuna gidecek mi? <laughs> Şaheserim. <laughs> Aa. Aa. Dadıcığım şuna baksana. <laughs>
El, şunu biraz tutsana.
Ver şunu bana. Rahat bırak beni.
Dua et, annen bana iyi para veriyor. Yoksa bu kadar sabırlı olmazdım. Şunu da örtelim.
Sonunda. Ha, boyama zamanı. <laughs> Aynen böyle. Bakalım boşuna gidecek mi dadıcığım? <laughs> Nasıl temizleyeceksin ki? <laughs>
Çocuk oyuncağı. Zekanı biraz abartıyorsun.
Ne?
Ama iyi denemeydi.
Sen görürsün.
Aa, ay, bunu yıkamam lazım. Ah, sonunda duş alabiliyorum.
Sarı alarm. <laughs> Ha? Mani kapıyı aç.
10 dakika daha bekle.
Altıma yapacağım. <laughs> Yapıyorum bile. Ha, olamaz. Ha? Suyum. Ah, ben seni çıkarırım. Ah, bakalım burada ne varmış. Ah, sanırım bir fikrim var.
Pekala, şunu koparma zamanı.
Aa, suya ne oldu? Ah, cidden mi?
<laughs> Bununla duşta iyi şanslar.
Ah, hadi ama. Sonunda. Garip kokuyor. Ha? O da ne? Tadına bakalım. Ha? Ah, meyve suyuymuş ha.
Sonunda çıkıyor musun? Ha? Oh, kahretsin.
Zavallı. Bir dahakine gerçeğini döksene.
Sonunda çıkabildin. Daha fazla tutamayacağım. Ne kadar tatlı bir ördek.
Demek tuvaleti o kadar çok istiyordun. Bakalım şimdi ne diyeceksin?
Sen çıldırmışsın. <laughs>
Aynen öyle. Yani benimle uğraşmasan iyi olur.
Bana bir masal okumalısın.
Bir tane vardı. Evvel zaman içinde bir çocuk varmış. Yumuşacık oyuncağını çok severmiş ama onunla ve sipsivri dişleriyle baş başa kalmış.
Canavar.
Ah, tam bir şapşal. Canavar falan yok.
Bu kadar masal yeter.
Sen bilirsin. Aa, o da ne? Ha? Vay!
O da ne? Neler oluyor?
Şahmat. Hey sen, uykuna dön.
Çok garipsin.
Yarın aynı vakitte görüşelim mi? Aa, gerçekten mi? 5 dakika daha. Aa, ha? O da ne?
Evet. Evet.
Bu berbat ses de ne?
<laughs> Sen misin?
Sesi kıs lütfen.
Ne? Sesini mi açayım? Peki. Şu hareketlere bak. <laughs>
Pekala, başka seçenek bırakmadın.
<laughs> Ha? Nerede bu? Ha?
Bö.
Al sana.
Hepsi bu mu? Yakın bile değildi. Matrix hareketim. Ha?
Olamaz. Müziğim.
Çok yazık. Ne yapacaksın? Abartma istersen. Ay, çok iğrenç. Çekil yolumdan.
Aha. Kahvaltı.
Hayır, asla izin vermem.
Bu da ne? İğrenç görünüyor.
Bunu güzelce yiyorsun.
İstemiyorum.
Ah, seni şımarık. Sana bir şey getirdim. Yaptığımı görünce lapa için yalvaracaksın. Aa, işte oldu. Biraz da solucan jelibon. Harika. Şimdi tepkisine bakalım.
Tabağımda toprak var.
Aa, unutmak üzereydim.
Ne?
Bö.
Ah, dur ya. Bu çok iğrenç. Al şunu. Aa, lapayı tercih ederim.
Peki. Sen bilirsin. Aa,
Lapa istemiyorum. Ay, buraya saklasam fark etmez değil mi? Minik fena sırrımız. <laughs> Kimseye söyleme. Bitirdim. <laughs>
Harika. İşte şekerin.
Aa, teşekkürler. <laughs> Şekerim. <laughs> Tatlı şeylere bayılıyorum. Aha. Oh.
Oo, <laughs> mahvedecek bir sürü diş. <laughs>
Parti mi yapılıyor? Ah, sen misin?
Dişim. <laughs> Senin yüzünden oldu.
Ah, bunun da ne çok sıkıntısı varmış.
<laughs>
Aa, bu da ne? İplik mi?
Ne yapacaksın bakalım?
Karşı koyma. Senin iyiliğin için yapıyorum. Hazır.
Ne? Dur ya. Planın ne?
3,
Ha? İpi hemen kesmeliyim.
2,
El. Dur bir dakika. Ne yapacağımı biliyorum. Bir hız treni yolculuğuna hazır mısın?
1. Ha. Ha,
<laughs>
ah, ne? Ah, dişim. Cidden mi? El, yap işini.
Oh.
Bağırışları müzik gibi.
Dişim.
Mutluluklar.
Sen görürsün. <laughs> Hadi deneye başlayalım. <laughs> Önce seninle başlıyoruz dostum. Bana parıldayan bir kaka ver.
Kakam geldi. Kakam.
Harika, tam da ihtiyacım olan şey. Harika, daha fazla parıltı ver. Aha, burada ne varmış böyle? İksirler hakkında bir iki şey biliyorum. Teşekkürler, kalk bakalım buradan. Hepsini karıştıralım. Profesör Snape görse gurur duyardı. Ama parlamıyorsa asla olmaz. <laughs> Evet, parılda. Neyse. Aha, dikkatli açmak lazım. Ha? Vay canına, en güçlü Monday karşıtı icat.
Hazırlan. Aha, bakalım bu hoşuna gidecek mi? <laughs> Burada mı? <laughs> Kabusun geliyor. Git bebeğim.
Bu da ne? Ha? Ay.
<laughs> Bakalım. Aha. <laughs>
Demek ki lanetlenmek böyle bir şeymiş. Tıpkı arkadaşım Enid'in odası gibi. Of, berbat işte.
Hoşuna gitti mi?
Bir çözümüm var. Şunu kullanacağım.
<laughs> Ne?
Oh, çok daha iyi oldu. Siyaha boyadım. Parlak ve mutlu renklere son.
Nasıl hile yapıyorsun?
Dur dedim.
Yakaladım. <laughs>
Ha? Aa, bu da ne? Arkadaş mı olduk?
Hey sen. <laughs> Ha?
Garip bir kehanet gördüm.
Tam bir ucubesin. Ben parka gidiyorum. Evet, işte bu. <laughs> Çekilin yolumdan. Çekilin yolumdan.
Araba sürmeyi bildiğine emin misin?
Benim ehliyetim var. <laughs>
Anlıyorum.
Hey, günaydın millet, her şey yolunda mı?
<laughs> Evet komiserim.
Yollarda dikkatli olun, dışarıda tehlikeli bir sürücü var.
Ah, öyledir.
Ha. Je ne parle pas français. Croissant.
Evet. <laughs> İyi şanslar.
Teşekkürler memur bey. Tom.
<laughs> Hey.
Parka gidiyoruz.
Al sana en güçlü silahım.
Ha? Olamaz.
<laughs>
Aferin sana Tom. Ha? Neler oluyor?
Sonunda senden kurtulacağım. <laughs> Hazır mısın? Hadi ama aptal ok. Avki göreve hazır.
Ya tıpkı minik kardeşim gibisin.
Sence komik falan mıyım?
Birbirimize hep böyle şakalar yaparız.
Sus ya.
Bilet alıp yanına gitmek için paraya da ihtiyacım var. Tom, ablam var mı?
Abla mı? Hayır.
Ha? Güzel nişancılık.
Ah, iyi misin? Yani kardeşin seni bekler.
Bir süreliğine senin ablan olabilirim.
Ne? Bana abla lazım değil. Peki, hep bir abla istemişimdir.
Hadi biraz eğlenelim.
Evet.
Join me on the dance floor, don't be shy. I know you want it, I can read your signs. Take a chance to free your mind for one night, one night. La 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 la, such a playing on your body. You come closer, promise you have fun. I Start a fire, come on, don't be shy. Sun and sky so high, girl, we can't hide. I was looking solely, I couldn't believe my eyes. Nah. Tell me what you like, tell me what you like. When I saw your smile, I could almost fly.
Vay, gizli bir oda mı? Temizleyelim şurayı. Hep bir gizli odam olsun isterdim. Aha. Ah, ah, ah. Yoksa bu örümcek mi? Ay, İmdat, imdat. <laughs> Bütün eski dadılarımı bir araya topladık. <laughs> Oh, vay. Bunun hayalini kurardım. <laughs> Beğendin mi?
Evet ama gidip kardeşimi görmeliyim.
<laughs> Ne? Şimdi olmaz. Benimle sonsuza kadar kalmalıydın.
Ah tamam tamam, sakin ol.
<laughs>
Son bir şaka yapmak ister misin?
Ha, evet.
El sana yardım eder.
<laughs>
Bundan sonra şakalarını onunla yaparsın. Yaramazlıklara devam.
Evet, hazırım. <laughs> Ah, başka bir dadı.
Ya ver bir yanak.
Ay,
Ya çok tatlı.
İğrenç.
Hadi. Ah, yemeğini sevmiş gibisin. Biraz daha brokoli alalım.
Bardağı taşıran son damlaydı. Hey dadıcığım. <laughs>
Evet Tom. <laughs> Aa, neler oluyor?
Ver şunu seni yaşlı cadı.
Aa, hayır dur.
<laughs> Şimdi el. <laughs>
Tom nerede? Kafam. Ah, gözlüklerim. Ah, pekala Tommy. Ah, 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 dur Tommy. Umarım paramı verirler. Seni kurtaracağım Tom. Ah, ah. Ah, ah, ah. <laughs> Hala taş gibiyim. Ha, unutuyordum Tom. İyi misin canım? Ah, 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 bu çocuk bir canavar.
Neler oluyor Dadı Hanım? Ha? Aa!
Ah.
Selam kızlar. Alın bakalım.